Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün oyuna yeni eklenen Groza'yı inceleyeceğiz. Aynı zamanda A dört Royal Pass bir yüz ödüllerinden sızdırılan ödülleri inceleyeceğiz. A dört Royal Pass ne zaman geliyor, ranklar ne zaman sıfırlanır, bu konular hakkında video paylaştım. Kanala göz atmanız yeterli. iki nokta dokuz yenilikleri hakkında da içerik paylaştım. Kanala göz atabilirsiniz. iki nokta dokuz ne zaman geliyor, ne tarz içerikler ve yenilikler gelecek? Cevap o videoda. Şimdi öncelikle Lucky Treasure etkinliğinden indirim kuponumuzu alalım. Bu arada böyle bir şeyler gelmiş. Bunları da anlamadım. Ne bunlar? Yedek hesaba gelmesi de ayrı bir garip. Ya. Yani U C yağdı. Nereden yağdı onu da anlamadım. Geri dönen oyuncu satın alma iadeleri ödülü. Yani. Şimdi geldik Lucky Treasure etkinliğine. onuncu ayın on yedisine geldi. on birinci ayın onunda etkinlik sona eriyor. Bir de bedava gizli premium sandığımız var. Sol alt kısımda bal kabağına tıklayarak alalım. Etkinlik boyunca bir defa alma hakkımız var. Bu arada bu çarkı sıfır U C'yi de açabiliriz. Birazdan taktiğini de göstereceğim. Şimdi öncelikle bir buradan şansımızı bir deneyelim. Ana hesabımda daha çok U C var yedek hesabımda. <laughs> Bir onlu da şu The Fools'ta açalım. Tamam. Hadi bakalım. İyi bir şey çıkma. İçime dert olur. Ve popülerlik iyidir. Çünkü yedek hesaba iyi bir şey çıkınca içime dert oluyor. Ana hesaba niye çıkmıyor? Şimdi etkinlik kısmına geldik. Burada Lucky Treasure indirim kuponları var. yirmi ve on olmak üzere. Bunları da alalım. Şimdi gelelim Groza'ya. Tümünü al deyince buradaki bütün ödülleri yüz yetmiş beş U C'ye almıyorsunuz. Buradan açılım yapıyorsunuz. Şu yeşil pil gelirse buradaki çarkı atıyor. Buradan da rastgele ödül kazanıyorsunuz. Groza yükseltilebilir. Azami seviyesi bu şekilde gözüküyor. Laboratuvardan da bir inceleyelim. beş seviye gözüküyor. Temel görünümü, özel öldürme efekti, gelişmiş sureti, ölüm duyurusu ve son görünüşü bu şekilde gözüküyor. Açmaya değer. Benim göstereceğim taktikte sıfır U C'ye açılım sağlayarak güzel ödüller kazanabilirsiniz. Ana hesabımdan şu saçı çıkarttım. Ee, arkadaşlarımdan da o saç alanlar var. Bir bilet on U C. Bakın burada sıfır U C açılımı gerçekleştiriyoruz. Dediğim gibi yeşil pil geldiğinde diğer kısmı atıyor bizi. Hemen deneyelim. sıfır U C'yi bir daha açıyoruz. Haydi bakalım. Şansı atmadı. Canımız sağ olsun. Her açılımda buradaki fiyatlar da değişiyor. Açmaya değer bir çark. Siz kaç U C harcadınız, neler çıkarttınız yorumlar kısmına bekliyorum. Şimdi gelin A dört Royal Pass ödüllerini inceleyelim. Seviye yüz seti bu şekilde gözüküyor. Yükseltilebilir D B S geleceği gözüküyor. üç seviye.
A dört Royal Pass emojileri bu şekilde gözüküyor. Zaten zafer dansı pembe yükselttiğimizde kırmızı yani destansıya dönüşüyor. iki nokta dokuz ile birlikte üç adet lobinin ekleneceği gözüküyor. Biri kış teması, diğeri sahil teması, bir diğeri ise P M G C şeklinde. iki nokta dokuz ile birlikte Ultimate Set gelecek oyuna. Ee, Ultimate Set bu. Bu da A K M. sekiz seviye yükseltilebilir A K M'nin geleceği gözüküyor. Büyük ihtimalle ön sipariş ödüllerinde, e, bu kaplamayı kazanacağız. Rengi yine kaplama geliyor. Bu şekilde yeni bir dans gözüküyor. Yeni bir yoldaşın geleceği gözüküyor iki nokta dokuz ile birlikte. Ancak geliş tarihi belli değil. Kurt ilk geldiğinde kalındı. Gayet güzeldi. Gözü doyuruyordu. Sonra gitgide küçülttüler. Kediye döndü. İnşallah bunun da boyunu küçültmezler. Bir de yeni X-Suite'in geleceği gözüküyor. Fiore X-Suite yedi seviye. Ee, şu an için sadece bu şekilde bir görseli var. Ee, gitgide görüntüler netleştikçe, bilgiler netleştikçe siz sevgili izleyicilerime bilgiler vereceğim. Yeniliklerden haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Abone olun yanında bir zil var. Zil tüm yaparak bütün yeniliklerden haberdar olabilirsiniz. Ya da aradığınız şeyin başına sonuna Mexaniki AZE yazarak içeriklerime ulaşabilirsiniz. Videoya beğeni atarak yorum yaparak destek olsanız sevinirim. Ee, aynı zamanda yetişkin desteği için videomu çevrenize paylaşırsanız çok çok mutlu olurum. Bunlar benim resmi sosyal medya hesaplarım. Bana buralardan da ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda takip ederek ya da abone olarak da destek olsanız çok sevinirim. Aradığınız çoğu şeyi zaten ben kanalda paylaşıyorum. Şunu paylaşın, bunu paylaştım mı diyenler var. Onun için söylüyorum. Kanala göz atmanız yeterli. Aynı zamanda aradığınız şeyin başına sonuna Mexaniki AZE yazarak da içeriklerime ulaşabilirsiniz. Lucky Treasure'a kaç U C'ye yatırdınız? Neler çıkarttınız? Yorumlar kısmına bekliyorum. Ee, yedek hesabımda şu sesi çok isterdim. Ama ana hesabımda çıkarttım. Onun haricinde ana hesabımda bu mor saçı çıkarttım. Şu kıyafeti çok önceden almıştım. Maskeyi hatırlamıyorum. Gayet güzel ödüller. Almayı ihmal etmeyin. Like atarak destek olsanız sevinirim. Bu arada popülerlik savaşında desteklerinizi bekliyorum. I D numaramı yorumlar kısmına bırakacağım.